Herkese merhabalar. Bugün tekrardan YouTube videomuzla aranızdayım. Kartlarımı karıştırırken sizlerle o ara sohbet edelim. Öncelikle bugünkü çekeceğimiz videonun konusu ex'ten, yani ex'imiz düzelecek mi? Onlardan next olur mu? Buna bakacağız. Çok merak ettiğiniz bir konu. Düzelecek mi? Ne yapacak? Gelgitli mi olmaya devam edecek? Önce buna bakacağız. Ondan sonra da bir olası gelecek bakarız. Şimdi kartlarımızı iyice gözlerinizin önünde karıştıralım. Sizler de o ara bana güzel güzel enerjilerinizi yollayın. Şimdi burada beraber şöyle iyice açalım. Hangisine enerjimiz daha çok yakın ise onları seçelim. Sizler umarım sağlıklısınızdır, iyisinizdir. Buraya 2 günde bir mi yoksa haftada bir mi video atmalıyım? Onu hep beraber kararlaştıralım. Çünkü bazen çok attığımda işte enerji şöyle böyle vesaire diyorsunuz. Bana kalırsa ben 2 günde bir atarım. Eğer sizlere de uygunsa öyle yapabiliriz ya da bir gün ara verip yapabiliriz. Çünkü normalde haftada bir atmayı tercih ediyorum. Ama bu size yetmiyor sanırım. Daha fazlasını istediğinizi düşünüyorum. O yüzden daha fazlasını da atabilirim. Bu kartlarımın da üstüne birer tane seçeceğim ve anlatmaya başlayacağım. Öncelikle ne olmuştu? Yani eksimizle ne olmuştu? Ondan sonra düzelecek mi? Yani olası gelecek konusuna geleceğim. Ama öncelikle ex'le ne oluyor da biz bu duruma geldik? Ne oluyor, ne bitiyor onlara bakalım. Şimdi buyurun kartlarımızı. Ben anlamıyorum. Bütün bu açılımlarda bu yılan kartları geliyor, gidiyor, bizi buluyor. Ama neyse ki sonuç çok güzel gördüm. Yani sonucu derken olası geleceğe doğru gelen kısmı çok tatlı gördüm. Sonucu ayrı bir daha bakacağım da. İnşallah da benim gördüğüm gibidir. Hadi bunu da açalım. Tamam, var sıkıntılar ama anlatacağım. Şimdi hiç şu yılan şeyine takılmadan ben sizlere anlatayım. Sizler de buyurun alın kahvelerinizi elinize, birbirimizi dinleyelim. Öncelikle yakın geçmişte bir insan var ki bu insan ara bozucu kimse. Eksinizle aranıza evet bir yılan girmiş. Bir yılan değil, birden fazla insanların girdiğini görüyorum. Bunu illa başka kadın, başka adam, başka biri olarak düşünmek zorunda değilsiniz. Aile olur, eş olur, dost olur, kim var ise böyle bir aranıza birinin girdiğini. Fakat bu zamanlardan sonra aranızda bu insan sizin rızkınızı çalmış. Bakın burada bir arsızlık var. Yani hem sen benim arama girip kötü olan ben olmuşum.
Anladınız mı? Yani şöyle anlatayım. Sen bizim aramıza giriyorsun ama kötü olan ben oluyorum. Çözüm arayan yine ben oluyorum. Haksızlığa uğrayan ben oluyorum. Bir de üstüne kötü olan ben oluyorum. Burada gerçekten bu görünen tabloda gördüğüm bir haksızlık var. Sizin hakkınızın, rızkınızın yendiğini düşünüyorum ve büyük bir arsızlık. Yani bu pişkinlik normal bir pişkinlik değil. Sen yaptın, sen ettin. Bir de üste çıkmak için, kendini bazı konularda altta kalmamak için hem bir ego savaşı hem de çözümü ben bulmam demeler. Ama sen yaptın sonuçta, senin düzeltmen gerekirken çözümü arayan yine sizler olmuşsunuz. Fakat bu insan gerçekten sizin sabrınızı çok sınamış. Bir gelmiş, iki mesaj atmış, üç aramamış, dört sormuş vesaire. Sizinle sanki dalga geçiyor ya bu benimle demişsiniz. Açıkçası ondan kopamadığınız bazı durumlarınız var. Yani bu insan size bazen ne yaparsa yapsın, ben niye bunu günde bu kadar düşünüyorum edalarında düşündüğünüzü görüyorum. Çok fazla kendi içinize kapanıp da neden ben bu insandan sıyrılamadım diye düşünüyorsunuz. Fakat aranızdaki bu yılan bağlantısının zamanla evrileceğini, hatta evrilmeye başladığını görüyorum. Hatta evrilmiş bile olabilir. Aranızdan çıkmış bile olabilir. Çünkü burada cinsellik için, çıkar için kurulan bir birliktelik. Şimdi bu yılan kartıyla bunu birleştirdiğim zaman ben genel tabloya bakarım. Genel tabloda cinsellik, akıllılık, böyle bir şey ile yapılan hamle olduğunu görüyorum. Bakın burada hemen altında zaten cinsel çekim yazıyor. Yani bu yılan sadece bir cinsel çekimin objesiymiş ve bu insan gelip geçmiş. Arada böyle bir ayrılıkların sebeplerinden birinin bu olduğunu görüyorum. Eksinizle böyle bir şey yaşadığınızı. Fakat çözüm aradıkça bazen kısır döngüye girdiğinizi, hep aynı şeyleri yaşadığınızı, siz çözüm aradıkça o kaçıyor. Siz kaçtıkça o çözüm arıyor. Böyle saçma sapan bir kısır döngüye girdiğinizi görüyorum. Fakat burada o cinsel çekim yavaş yavaş eriyip kendi içinde manevi inanca doğru yönelmiş. Yani hani derdi artık onunla yatayım, bununla kalkayım, bununla görüşeyim cinden daha çok düzenli, huzur isteyen, denge isteyen, bir günü bir günü tutan insana doğru evrilmeye başlamış. Ve böyle bir evrilme sonucunda köklü ve sağlam ilişkiler kurma fikri onun artık kafasından geçiyor. Sizin burada en büyük probleminiz yakın geçmişte olanlar. Şu anda bu insan yavaş yavaş evrilmeye başlamış. Açıkçası onun etrafında erkek arkadaşlarından hiç hoşlanmadım. Akrabalarından da olabilir. Yani böyle çevrede bayağı bir olumsuz enerji var. Takıl, yap, et, gez, aman ne ilişkisi gibi ya da Siz bu insanla hep bir tartışma. Açıkçası ilk tanıştığınızda böyle bal böcek olabilir ama zamanla böyle hep bir tartışma olduğunu, bu insanın sürekli ikilemlerde kaldığını görüyorum. Size mesaj atıyor, iyi güzel ama bu akıllılık, bu kendini unutturmama size biraz eziyet oluyor açıkçası. Sırtınıza yük oluyor çünkü sizin etrafınızdakiler artık bu insanlar rahatsız olmaya başlamışlar. Bu insanın saçma hareketlerinden ve sizin içinize dert olmuş insanlara artık anlatamadığınızı düşünüyorum. Çünkü artık yine mi o? Ya o sana bunu yaptı. Bıraksana. Aslında bazen insanlar kendilerinin de bunları yaşamasına rağmen yine mi o? Ne bunu anlatıyorsun? İşte geç bunları. O zaten böyle düzelmeyecek deyip sizin motivenizi düşürdükleri zamanlar olmuş açıkçası. Bu insanda bir çocuk var ise veya bu insan evli ise bu iki durum arasında sizi çok fazla yıpratmış. Yani hep vaatler vermiş, sonuçlar yok. Tamam boşanıyorum, yok. Tamam boşanmıyorum, gene yok. Yani bir türlü bir ikilemden, iki durum arasından çıkamamış. Sizi de bu durumların içerisinde bir cinnet geçirdiğini, konuşamadım. Size cinnet geçirmiş. <laughs> Konu bu. Bunu söylemek istiyorum yani. Sürekli eğer ki diyelim ki bu insanın çocuğu yoksa ve evli değilse size hep bir ikilemde bırakmış. Yani şüphenin cehennemi diye bir şey var, bilir misiniz? Gerçekten şüphenin cehenneminde kavrulup durmuşsunuz. Emin olamamışsınız. Her zaman inkar. Her zaman inkar. Bu kadar inkara karşı da siz de diyorsunuz ki yani bir insan bu kadar inkar ediyorsa vardır bir şey. Ama şöyle söyleyeyim, bazıları evet inkar çok fazla, bazılarında da çok büyük bir pişkinlik var. Yani he, yaptım, evet, ne olacak, işte sen zaten beni seviyorsun, benden gitmezsin ki eminliği. Ama öyle değil sizin, çünkü çok canınıza tak ettiği noktalara gelinmiş. Açıkçası eksiniz, yani eski sevgiliniz veya aranızın soğuk olduğu insan karakter <laughs> problemi yaşıyor. Yani burada bir karakter problemi var. Karakter problemi benim için bazı noktalarda şudur. Hepsi o değil. Bir var, bir yok. Bir doğru söylüyor, bir yalan söylüyor. 10 lafından 9'u şüpheli, biri şaibeli. Yani bu insan sizi hep bir şüphede bırakıyor. Belki evde uyuyor ama biz inanmıyoruz evde uyuduğumuza. Çünkü bu kadar güvenimizi kırmış. Bu kadar güvenimizi kırmasına rağmen hala akıllılık yapıp adım atmaya çalışıyor. Adımı atıyor, ondan sonra geri çekiyor. Fakat ben bu insanla bu tabloda da gördüğüm kadarıyla ilişkinizin artık o kısır, iğrenç, cinnet evresinden çıkmak üzere olduğunu söylüyorum. İğrenç dediğime bakmayın. Sadece ben karşınızdaki insanın sizi çok zorladığını, çok çaresiz bıraktığını, arada bıraktığını görüyorum açıkçası. Ve hep masum. Hep masum, hep bebek enerjilerinde, çocuk enerjilerinde ama masum olup olmadığı zaten anlaşılıyor gibime geliyor. Sizler de bunu zaten Anlıyorsunuz. Anladığınız için zaten ona artık emek göstermek istemiyorsunuz. Çünkü bazı konularda yormak artık bir kere olur, iki kere olur ama sen her konuda beni sürekli istemiyormuşsun gibi, sevmiyormuşsun gibi davranıyorsun. Araya başkasını sokuyorsun, sonra yine sen. Madem öyle o zaman tamamen gitseydin. Ya da neden işte mesela bana böyle umutlar veriyorsun gibi sizi bazı noktalarda arada bırakıyor. Hep bir ikilemde bıraktığını düşünüyorum. Peki sorumuzun cevabına geliyorum. Eksinizden adam olacak mı, next olacak mı veya düzelecek mi? Adam bir cinsiyet değildir. Kadının da adamı vardır. O yüzden onu erkek olarak direkt algılamanızı istemem. Şu kartlarımı bir seçeyim. Sonra bir kart daha seçeceğim. Ondan sonra anlatmaya başlayacağım. Bunlardan da seçelim. Bazen bana böyle şeyler için bu benim Twin Flames'im olabilir mi diyorsunuz ama benim algımda böyle bir Twin Flames yok. Bu benim erkek arkadaşım olsa da bana bunları yapıyorsa, beni böyle üzüyorsa böyle bir Twin Flames olamaz. Ha, belki ruhdaşsınızdır, ruhlarınız bazen benziyordur ama merhamet çok önemli. Şimdi ben kendimden bahsedeyim. Ben çok merhametli bir insanımdır. Çok severim, çok yardım ederim, çok vicdanlıyımdır. Çok ararım, sorarım, çok üstüne düşerim. Ama en ufak hatada bir olur, iki olur. Derim ki tamam belki düzelir, derim ki tamam belki düzelir ama bir noktada düzelmezse ben de önüme bakarım ki öyle de önüme baktığım noktada da öyle vicdansız, öyle merhametsiz olurum. O noktada gerçekten keşke yapmasaydım derler. Açıkçası ben herkese verilen güvenin, şansın %100 ile başlanmasından yanayım. Mesela ben şu an sizi tanımıyorum ama merhaba nasılsın dediğiniz anda size %100 güvenirim. Ama en ufak benim canımı yaktığınızda veya güvenimi sarstığınızda tamamen silemeyeceğim hiçbir insan yok. %100 bir anda sıfır olur. Onlar bunun farkında değiller. Onlar sanıyorlar ki bir insanın sabrı sonsuz. Öyle bir sabır yok. Sabır taşı da çatlamış. Siz mi çatlamayacaksınız yani bu insana bu kadar tahammül edeceksiniz? Açıkçası bu insanlar gerçekten bu tarz insanlar sadece ömürden rızkınızı çalıyor. Fakat sevgi, maalesef ki çok sevgi insanı da hataya sürükleyebiliyor. Yani diyeceksiniz ki sen böyle konuşuyorsun, sen yapmadın mı? Ben de yaptım. Tabii ki yapmaya da devam ediyorumdur belki. Ama bir noktadan sonra da pes ederim. O noktadan sonra da benden daha büyük acımasız da hiç olmaz.
Eksinizden next olacak mı ya geldiğimizde, yani sonuç kartlarınıza geldiğimizde bir müddet size maskeli yüzlerle yaklaşacak, hakikati saklayacak, olanı olduğu gibi yansıtmayacak, bazen mutsuzluğu da gülümseyişiyle süsleyecek diyor. Bazen size kızacak, bazen size haksız olduğunda üste çıkabilmek için, zeytinyağı gibi üste çıkabilmek için size kızacak. Sizi suçlayacak. Kişi kendinden bilir işi diyorum. Bu noktada kendi yaptığı hataları siz de yapıyorsunuz zannedecek ve size böyle bayağı tepkili davranacak. Bunlar onun kendi hatalarının gündeme gelmemesi için taktığı bir maske. Ufak bir akıl oyunu gibi düşünün. Bunlara gelmeyin. Açıkçası aranızda gerçekten güzel bir bağlantı var. Bazen ten uyumu, bazen ilginç. Onun mesela böyle koluna dokunmak bile sizi gerçekten mutlu ediyordur ama sizi böyle bir noktada bile bu kadar hisli olmanıza rağmen yalnız başına eli kolu bağlı, gözü bağlı ve çaresiz bıraktığını, bir müddet, kısa bir müddet böyle bir çaresizliğiniz söz konusu. Onun o kendini kişi kendinden bilir işi hareketleriyle sizi birazcık çaresiz bırakacak. Karşınızda evet engelleriniz yok mu? Bunlar olacak, bunlar olmayacak değil. Ama bu artık olgunlaşması gerekiyor. Yaşı 100 de olsa, 90 da olsa, 80 de olsa bu insanda birazcık olgunluk eksikliği var. Yaşı büyük biriyle sohbet edip neyin ne olduğunu anlaması gerekiyor açıkçası. Bu tarz şeyleri niçin yapıyor dediğimde engellenemeyen istek ve arzuları var. Kendine engel olamıyor. Bir kişiye ve bir duruma bağlı kalmak istemiyor. Dengelere gelmek onu korkutuyor olabilir. Ama bu delilikten, bu soytarılıktan, bu şeyden çıkmazsa hüzün ve keder onu bekliyor. Güç sizin elinizde artık. Güç aslan gibi hakkı olanın elinde. Evet, zorlayalarınız var, güçlükle çözülecek durumlar var. Hemen yarın bu insan düzelecek diyemiyorum. Karmaşalarınız var ama üçlü bir vakitte. Bu seferkini 3 veriyorum. Totemimiz 3 olsun. 3 de çok sevdiğim bir rakamdır. Üçlü bir vakitte ikilemlerinizden ayrılıp o bencilliğinden, o doyumsuzluğundan, hayır vermem, benim hayatım, ben, ben, ben deyişlerinden, kendinizi çıkmazlarda hissettirmelerinden kurtulacağınızı görüyorum. Bir takım haneyle alakalı mevzularınız olacak. Belki boşanma evresindekiler tekrardan düzene gelecek ama diyelim ki böyle bir evrede değilsiniz. Bu insan düzelmez mi diyorsunuz? Bu insan düzelecek çünkü sonuç kartında, yani burada Ev, hane, yuva kurma arzusu, sıcak, aynı çatı altında olma. Evet, buralarda birkaç adımlar var. Ben onları da görüyorum ama o adımları böyle atana kadar ayaklarınız belki kanlar içinde kalıyor. Belki yorgunluklar, belki kırgınlıklar. Evet, hepsi var. Sadece şu dikkatimi çekti. Bu esnada tamam, bu insan düzelecek mi? Ex'ten next olmaya biz bir şans daha verelim ama sizin psikolojiniz, sizin güveniniz, sizin tahammülünüz, sizin fedakarlıklarınız, emekleriniz seviyesini düşük görüyorum. Yani bu noktada şizofreni gibi, paranoya gibi böyle şeyler yapabilirsiniz. Çok haklısınız. Neden? Çünkü dün yediğiniz yemeği bile unutursunuz ama iyilik yaptığınızda sırtınıza saplanan o bıçakları unutabileceğinizi hiç zannetmiyorum. Unutmak zaman alacak. Eğer ki hatırlatılmazsa bir müddet sonra unutabilirsiniz ama bu insan en ufak aynı benzer hareketi yaptığınızda sizin iki adım geri gidişiniz var. Böyle bir şey görüyorum. Lütfen bu noktada psikolojinize dikkat edin. Hani paranoya dediğimde yani evde uyuyordur ama mesela bir sene önce ya da işte 2 gün önce evde uyuyorum dedi, dışarı çıktı. Şimdi bu yalanı bir daha yapamaz ama yapar mı acaba düşüncesi sizi birazcık gerecek gibi duruyor. Psikolojinize dikkat edin. Hayatınızda biliyorum güç endekslisiniz. İlişki bağımlısı asla değiliz. Sevgi olmadığımızda da yaşayabildiğimizi biliyorum. Fakat bazen karşı cinsin verdiği sevgi çoğu şeye bedel olabiliyor. Aile, sağlık dışında. Bunu söyleyeceğim. Biliyorum, farkındayım ama bu insanın manipülelerine gelmeyin. Sizi manipüle ediyor, sizi bastırmaya çalışıyor. Bunlara gelmeyin. Beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.